Biz tabii ki sizi ağırlamaktan burada bayram vesilesiyle çok memnun olduk, çok mutlu olduk. Ben alacağım. Tekrar hem sizin nezdinizde Milliyetçi Hareket Partimizin camiasının hem seksen beş milyon her bir ferdimizin, bütün İslam aleminin Kurban Bayramı'nı biz tebrik ediyoruz. Hac ibadeti nedeniyle kutsal topraklarda olan vatandaşlarımızın bayramını tebrik ediyoruz. Rabbim ibadetlerini kabul eylesin. Dün Babalar Günü'ydü. Babalar Günü de kutlu olsun. Bütün babalarımızın, babaların Babalar Günü'nü de tebrik ediyoruz. Tabii bayramlar kardeşliğin, dayanışmanın, dostluğun pekiştiği, o duyguların en yüksek noktalara çıktığı anlar. Bu vesileyle inşallah bu bayramda bütün İslam aleminin, mazlum coğrafyaların aslında kurtuluşuna vesile olsun. Gazze'de maalesef yine bütün dünyanın gözü önünde bir soykırım, katliam halen devam ediyor. otuz yedi bin kadın, çocuk, sivil hayatını kaybetti. İnşallah bu bayram bütün mazlum coğrafyalarda olduğu gibi Gazze'nin de kurtuluşuna, felahına vesile olsun. Biz tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde uluslararası platformlarda başta olmak üzere her zeminde ilk günden itibaren oradaki soykırımın, vahşetin durdurulması noktasında en gür sesle haykırmaya devam ettik. Bundan sonra da devam edeceğiz. Hem insani yardım noktasında, hem ticaretin durdurulması noktasında, hem o soykırım suçunun yargılanması noktasında, hem orada iki devletli bir çözümün aslında Filistin devletinin sağlanması noktasında bundan sonra da Türkiye olarak Cumhurbaşkanımız liderliğinde çalışmaya gayret edeceğiz. İnşallah hem iki bin yirmi üç genel seçimlerinde hem iki bin yirmi dörtteki yerel seçimleri geride bıraktık. İnşallah ilkeler ve mefkureler etrafında toplanan ve birlikteliği olan Cumhur İttifakı olarak bizler güçlü bir şekilde odak noktası istikbal olan, istiklal olan ve Türkiye'yi Türkiye yüzyılına taşıma olan Cumhur İttifakı olarak milletimizin o güçlü desteğiyle dimdik bir şekilde ülkemizi Türkiye yüzyılı hedeflerine ulaştırmak için yol yürümeye devam edeceğiz. Ben tekrar hoş geldiniz diyorum kıymetli başkanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bu samimi misafirperverliğiniz için en başta çok teşekkür ediyorum. Ee, o güzel dileklerinize tümüyle katılıyorum.
Bayramın e, sizin de ifade ettiğiniz üzere başta Gazze olmak üzere zulüm altında inleyen tüm insanlığın kurtuluşuna vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. E, Türkiye açısından bakıldığında hakikaten bu mücadeleyi en başta veren e, ülkemiz, hükümetimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız. Biz de parti olarak sonuna kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın ve hükümetimizin bu konuda attığı adımların bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da arkasında olacağız elbette. E, Cumhur İttifakı dimdik ayaktadır ve Türkiye'nin meselelerine sahip çıkma noktasında en küçük bir tereddüt söz konusu değildir. E, seçimleri geride bıraktık. Seçimsiz bir e, istikrar sürecini inşallah Türkiye'nin meselelerini e, ve yakın coğrafyamızdaki sorunların halli için bir fırsata dönüştürmek e, gerekmektedir.
İnşallah.
Bu yönde atılacak olan adımlara elbette sonuna kadar destek olacağız. İnşallah Rabbim ülkemize, milletimize, devletimize zeval vermesin diyoruz.
Amin.
Bizi bir bayrama daha kavuşturan Rabbimize sonsuz şükürler olsun.
Çok şükür.
Nice e, sağlıklı, mutlu, huzurlu bayramlar diliyorum. Tekrar ev sahipliğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Huzur olun.
Bir de her zamanki gibi güler yüzünüz, samimiyetiniz bizi ziyadesiyle mutlu ediyor.
Sağ olun. Sizin gönlünüzün güzelliği.
Sağ olun.
Her zaman inşallah hep birlikte.
Biz de e, cami şahsınızda camianın bayramını tebrik ediyoruz. AK Parti camiasını.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere selam ve hürmetlerimizi iletiyoruz.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Çayları soğutmayalım isterseniz. Biraz önce biraz soğudu. <laughs> Biraz daldık şey meselelere.